Arkadaşlar bugün Tower of Hell oynuyoruz. Yanımda kardeşim var. Hadi başlayalım. Şimdi gidiyoruz. İlk yer benim için biraz zor. Evet, bayağı zor. İki saat şimdi gelmesini bekleyeceğiz. <clears throat> Ay, düştüm. Hadi. Umarım geçerim bu sefer. Aa! Unuttum geri geldiğini. Unutmasaydım geçecektim. Hadi. Geldi. Bu sefer geçtim birincisine. Arkaya dikkat edeceğiz. Aa! An. Geçtim. Hadi ay. Ay. Ah! Dur dur. Ah. Ay. Ay aldım. Hayır. Bir dakika, şuradan geçebiliriz. Biliriz herhalde. Param yetiyor. Bir dakika, şu zıplama şeyine. Evet, yetiyor. Alayım. Şimdi hop. Hadi. Hadi ne olur geçeyim hadi. Hop. Aha geçti. Ay ay ay. Bir dakika. Bir dakika bir dakika. Bir dakika ben geliyorum arkadaşlar. Evet, geldim tekrardan. Git zıpla. Tamam, ikinci yere geçtik herhalde. Heh, tamam. Uf. Evet, çok güzel. Ben oraya çıkıp geleyim. Evet, geldim tekrardan. Ay, hop. Evet, tekrar gelip yine geliyorum. Evet, otuz saniye kaldı. Niye kaydı açtım bilmiyorum. Aslında şuraya çıkıp böyle abi de. Evet, daha mantıklı hareket bulduk.
Aa, şuradan gidecek. Gideceğiz. Burada buna kaldırırız. Hangi tarafa? Aha, bu tarafa gireceğim de. Buradan nasıl geçeceğiz? Evet, neyse sekiz saniye kaldı. Diğer round başlasın, geliyor. Ben kesemedim. Evet, tekrardan geldim. Yine geldik. İlk yer zor. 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 Bayağı zor. Şu tarafa şöyle bir atlasam belki. Hop. Aa, yaklaşacağız. Aa. Aa. Ben tekrardan oraya geleceğim de neyse. Ben bir tekrardan konuşmadan bir yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, Tower of Hell çok zor geldiği için Tower of Fun'a gideceğiz. Hadi geçelim. Arkadaşlar fikrimi değiştirdim. Simülatöre girdim. Yanımda kardeşim var. Aynen geldik. Hadi başlayalım. Ben bunu fırlayayım. Arkadaşlar gruplarına katılırsanız size bedava sandık veriyormuş. Ben normal sandığı aldım. Şimdi de gruplarına katılıp sandığı alacağım. Evet, ben gruplarına katıldım. Grup chestlerini de aldım. altı yüz yirmi beş. Bundan da iki yüz elli verdi. Yeni bir silah alayım. Şunu da satayım, fırlayayım. Aa, silah dedim. Dur, yemek alayım. Bunlar ucuz, geç geç. Ay iki altı yüz yirmi dört. altı yüz yirmi dört. Ya da biriktirip bin iki yüz lira alacağım ben. Biriktirip bin iki yüz biriktirip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, bin iki yüz biriktirdim, hemen alayım. Ne? bin iki yüz işte. Biraz daha kasacağım biraz. Artık alırsın ya. Nasıl ya? Bir dakika ben arkadaşlar ben geleyim. Evet arkadaşlar, bin üç yüz aldım, şimdi deniyorum. Heh, tamam, şimdi oldu. Çanta da almam gerekecek. Şimdi bir çanta alayım. Bir dakika.
Üç, üç. Bunu alayım şimdi. Ben bunu da biriktirip yeni yemeğe biriktirip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi öbür yemeği alacağım. Bunu da aldım. E bir dakika, orada bağırışmalar oluyor. Bir dakika geliyor. Tamam, geldim tekrardan. Neyse hadi. Tekrardan. Bu sefer çanta alacağım. Çantaya biriktiriyorum. Şimdi bir tane de pet açayım. Bir dakika. iki binlik pet. Hemen. Ha, ben biriktirip geliyorum. Evet, biriktirdim. Şimdi gidip açalım. Bir tane aç. Bakalım ne çıkacak. Panda çıktı. Uncommon. İyi. Ben takip geliyorum. Arkadaşlar şimdi fark ettim. Gruplarına katılırsanız size pet veriyor. İyi, idare eder yani. İlk başlama için. Şimdi fark ettim. Hemen yiyelim. Şöyle yeni çanta almam gerekiyor. İyi ki bunu almasaydım da neyse. Ay çok ya gittik. on beş bin. Bir daha biriktireyim. Tamam, birikti. Birikmişken yirmi bin biriktireyim. yirmi bin. Al. Dondurma. Dondurma da bunun içinde domates var. Neyse. Kasıp geliyorum. Evet, iki yüz on bir bine bunu alacağım. Evet, yeni kapes de aldım. Şimdi yine kasıyorum. Evet, bir buçuk milyon biriktirdim. Bir şey alıp Evet arkadaşlar, bir tane kapes de kaldı, bir tane de yemek kaldı. Hemen onları biriktirip geliyorum. Bölgeleri de diğer bölüm açacağız. Çünkü bu bölüme sığmayacak. Şöyle yeni hareket verdi. Şu an, şöyle böyle bir yeni hareket verdi. Çok kasınca böyle oluyor. Bir tane, bir tane bölge kendinden açık da birisi öldürdü. Neyse. Şimdi o bölgeye gidip geleyim. Arkadaşlar bir şey fark ettim. Şu hareketi almak için illa yüz binden üst olmalısınız. Şimdi sel yapıyorum. Bakın gitti hareket. İki dakika, iki saattir oraya gitmeye çalışıyorum.
Evet, burada daha fazla mı geliyor anlamadım. Önce altı buçuk K geliyordu. Şimdi otuz bir K. Bilmiyorum daha fazla mı geliyor. Bilmiyorum yani. Durun çıkıp deneyeyim. Evet, içeride daha çok veriyor. Şu an altı buçuk K ve burada otuz bir K. İçeride daha çok veriyor yani. Evet, son işi son iki eşyayı da alalım, bitecek. Bunu aldık ve bunu da aldık. Ve bir tane rebirth atacağız. İlk rebirth'imizi de attık. Ve burada videoyu bitiriyorum. Like at.